Palacios, John Diebler. Palacios'la oynadı. Palacios ve basket geliyor. Açılış Pınar Karşıyaka'dan. İçeride Matt Jennings hareketli. Lasme, Matt Jennings.
Ve orada bir switch gene.
üç sayı çizgisinin gerisinde iki sayılık atışı isabetli. Lasme'nin savunmasında Bobby Dixon. Doğuş Balbay'dan kendisini kurtardı. Bıraktı Palacios'a. Soner'le hücumu başlıyor Pınar Karşıyaka'nın. Doğuş'un baskısı var Soner'e. Cemal Nalga perdeye çıktı. Soner Şentürk bu kez Lasme üstünde kaldı. Soner atışı isabetli. Çeyreğin son basketine Soner imza atıyor ve ilk on dakika yirmi on üç ev sahibi takımın üstünlüğüyle geçiliyor. Örtay neredeyse Gabriel çalacaktı topu. Nenad Kristic.
Şimdi burada da onun eşleşmesi zor. Birazcık ters bir eşleşme burada tabii ikisinin birbirini tutması.
Nenad Kristic bıraktı Doğuş'a.
Güzel.
Doğuş'un basketi geldi.
Güzel bir basket.
Bu basket Ufuk Sarıca'yı molayı aldırıyor. Barış Ersek perdede kaldı. Palacios'u içeriye gönderdi. Şimdi Barış Ersek, çok güzel bir oyun yine.
Çok güzel bir oyun, evet.
Cedi boyalı alanda Doğuş Balbay. Şimdi Lasme çalamadı Strawberry. Lasme ve basket geliyor Stephen Lasme'den. Onu Cedi Osman savunuyor ama değiştiler orada. Stephen Lasme kaldı. Palacios'la Dario Šarić karşı karşıya. Atışı isabetli değil. Barış Ersek elinden kaçırıyor. Çevirmeyi başardı ama Barış. Palacios bir top daha kullanacak şimdi. Pınar Karşıyaka. Bobby Dixon el üstü atışı. Basket geldi. Bobby Dixon. Cemal Nalga da oyunda Soner'le birlikte. Savunmasında Nenad Kristic var. John Diebler şimdi alır almaz döndü çembere. John Diebler. Nenad Kristic. Diğer tarafta Furkan bekletmeden Şaric'le oynadı. Onun atışı da isabetli oldu. üç saniye kala. Bobby Dixon. İçeride Cemal Nalga boş adamı buldu. John Diebler ve cevap geliyor John Diebler'dan. Yine dengeyi bozan taraf Pınar Karşıyaka oldu. Dario Šarić boyalı alanda hareketli. John Diebler onu savunacak. dokuz saniye hücum süresinin sona ermesine. Lasme bıraktı Cedi Osman'a. Furkan'a geldi top. üç sayılık atışı isabetli Furkan. Cemal Nalga yine perdeye çıktı. Erkan Veyseloğlu dışarıda. Bomboş kaldı Erkan. Atışı isabetli değil. Lasme elinden kaçırıyor Dario Šarić. Gabriel hemen peşindeydi, alamadı topu. Dario Šarić topu getiriyor. Dario Šarić içeride, Lasme. Blok geldi Cemal Nalga'dan.
Ne blok Cemal'den.
Erkan Veyseloğlu. Gabriel ne getirecek bize?
Oh!
Gabriel!
Ho, ho, ho!
Molayı aldırıyor yine Ivkovic'e.
Lasme'nin perdesi. Can Dibbler onunla birlikte devrildi içeri. Heurtel yukarıdan gönderiyor. Basket Toma Heurtel. seksen dört yetmiş altı. Lasme üstünde Can Dibbler'ın on saniye hücum süresinin sona ermesine atışı isabetli.
Oh.
Can Dibbler. Erkan Veyseloğlu onu rahatsız ediyor. Toma Heurtel zor bir atış ama yine isabeti buldu Toma Heurtel. Son yedi buçuk saniye Dibbler süreye baktı, kullanmayacak bu topu. Maç tamamlanıyor değerli izleyiciler ve Pınar Karşıyaka Anadolu Efes'i doksan iki seksen dört mağlup ediyor.